İşte tribünler ekranlarda. Yani hafta içi muhtemelen hani mesai saatten bir tık geç bir saatte ama evet, ilk düdük geldi ve mücadeleye konuk takım Anadolu Üniversitesi başladı.
Evet.
Bu maçın anlatımında ben Sercan Günay, Murat Alaçayır'la beraber sizlere yardımcı olacağız. İki takıma da başarılar diliyoruz. Taç atışı Anadolu Üniversitesi'nin Erkan Hoca'nın tepkisi ekranlarda. Bu pas sonrasında oyuncularına bu şekilde serzenişte bulundu Erkan Sözeri. Engin Çalışır da ekranlara geliyor. Onun da Umut Akpınar'a uyarıları var Engin Hoca'nın. Mustafa sağ kanada Bilal'le oynadı. Bilal'i buldu. Bilal. Bilal baktı ceza sahasına. Ortası, kafa vuruşu, kaleci. Karşıyaka 10. dakikada gole çok yaklaştı. Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direkte ters bir kafa vuruşu, direkten döndü. Direkten döndü, ters bir kafa vuruşu savunmada. Sol kanattan gelişiyor Anadolu Üniversitesi hata. Oyunu durdurdu karşılaşmanın hakemi. Bilal Ceylan'ın faul yaptığını işaret ediyor. 56. dakika. İki kişilik Karşıyaka barajı. Ali Fırat dokundu. Kaleye doğru Hasan son anda müdahale. 57. dakikada gole yaklaştı. Duran top organizasyonunda Anadolu Üniversitesi. Emre'ye, Emre ceza sahasına baktı. Enes Nalbantoğlu. Enes Nalbantoğlu vurdu, kaleci. Son anda kritik bir müdahale. Kritik bir kurtarış Şener'den. Karşıyaka adına maçtaki en net pozisyon. Oyun devam ediyor. Mustafa Durgun pas bekledi. Mustafa aldı pası. Enes Nalbantoğlu. Enes topu kaybetti Enes. Deniz Karadeniz kazandı. Deniz önünde boş bir alan var. Dribling halinde Deniz Karadeniz. Şimdi pasını verdi. Tehlikeli geliyor Anadolu Üniversitesi. Top ağlara gitti. Gol! İbrahim Zeytin öne geçiyor 69. dakikada. Konuk takım Anadolu Üniversitesi. İkinci yarıda oyuna dahil olmuştu İbrahim Zeytin. 69. dakikada Anadolu Üniversitesi'ni gol öne geçiriyor. Evet Murat Hocam.
Evet, kaptırılan basit bir top
Anadolu Üniversitesi kaptırılan top sonrasında kontra atakta
değerlendirdi takımın golcüsü, en golcü oyuncusu
ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Bu sezonki 12.
İbrahim.
golünü kaydetti İbrahim.
Evet.
Alpay taç atışını kullandı. Şimdi arka alana seken top. Şeref'ten önce Ali Fırat. Enes Nalbantoğlu kurtuldu. Vuruşu. Atak devam ediyor. Fatih dokunamadı kaleci. Fatih'in önünden geçti top. Yıkıldı Fatih. Yıkıldı Fatih. Fatih'in tepkisi, isyanı bu şekilde ekranlara yansıdı. 11 golle Enes'ten sonra takımının en golcü ismi bu pozisyonda golü bulamadı.
Baktı ileri Emir. Ceza sahasına doğru doldurdu. Seken top. Şeref takip etti ve karşılaşmanın hakemi maçı bitirdi. Anadolu Üniversitesi Karşıyaka deplasmanında İzmir'de Karşıyaka'yı mağlup ediyor 1-0'lık skorla. Playoff'ta ikinci tura yükseliyor.